Sağ olsun. Devletten görmediğimizi oradan gördük.
Büyükşehir Belediye'mizin çiftçilere verdiği büyük bir destek. En azından çiftçilerin destekleme, tohumla, sertifikalı tohum ekiminde de yani çiftçilerin teşviki de çok güzel bir hizmet. Parası alacağı tohumu parasız alıyor.
Çiftçi o kadar ihtiyaç durumda ki görüyorsunuz şu kalabalığı, ana baba günü. İhtiyacı olmasa herkes burada ne işi var? Onun için de Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu desteklemeyi ben biz de destekliyoruz. Ve daha da artarak devam etmesini bekliyoruz. Bir nebze e, herkes yükünü hafifletti, tohumunu falan alarak en azından bir tarlasını bari bununla meşgul edip ekecek yani. Gerçekten de maddi olarak çok büyük yararı var.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bundan daha iyisi olamaz. Bir belediye olarak bu kadar güzel bir destek yapıyorsa kendisine saygılarımı sunuyorum.
Şu kuraklıkta bizlerin yanında olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sebep olandan, yapandan, getirenden, dağdandan. Yani bu kuraklıkta bu vatandaşa bir kilo bir kilo. Bir nebze de olsa bu millete bir kan suyu verdi yani.
Buğday ve arpa tohum dağıtımımıza başlıyoruz bugün Şereflikoçhisar'la. Ee, Ankara'da, tüm Ankara'da dokuz bin ton buğday ve üç bin ton e, arpa tohumu dağıtacağız. Tohumlarımız yerli e, çeşitler. Yaklaşık olarak on bin dokuz yüz on bir çiftçiye buğday, e, altı bin üç yüz elli dokuz çiftçiye arpa tohumu dağıtıyoruz. Şereflikoçhisar içinde altı yüz altmış altı bin yedi yüz kilogram e, buğday tohumu ve yüz elli yedi bin beş yüz kilogram da arpa tohumu. Toplamda Şereflikoçhisar için sekiz yüz yirmi kişi buğday alacak, e, üç yüz yirmi kişi de arpa tohumu alacak. bin, bin yüzün üzerinde çiftçimiz faydalanacak e, Şereflikoçhisar ilçesi için desteklerimizden. E, aynı zamanda Akin Mahallesi'nde bir dağıtım yapıyoruz. E, çiftçilerimizin hani uzak köyleri e, bir arada toplayıp o tarafta dağıtıyoruz. Bir de Şereflikoçhisar merkezde dağıtıyoruz. Evren ilçemizde bir dağıtım var bugün. Ee, yine Evren ilçemizde yaklaşık yüz yüz on çiftçimize elli sekiz bin kilogram buğday, yaklaşık otuz iki bin kilogram da arpa tohumu dağıtımımız var.
Bundan sonra da diğer ilçelerimize sırayla dağıtımlarımız devam ediyor. Haymana, Bala, Polatlı ve diğer ilçelerimiz dağıtımına devam ediyoruz. Bereketli olmasını diliyoruz.
Ben daha önce de nohut, mercimek, hatta mısır tohumu da aldım. Tarımsal kalkınma amaçlı bize bizlere vermiş olduğu tohumluk ürünlerin tamamından çok memnunuz.
Vatandaşın gerçekten tohum alacak bir ücreti yok gene. Bunun vatandaşın, çiftçinin üzerinden büyük alması çok güzel.